Bu daldan uçma vakti gelende işte bu elimdeki asayı attığım yeri bul. Biz dünyadan gider olduk. Kalanlara selam olsun. Bizim için hayır dua kılanlara selam olsun. Ecel bükebilimizi... ...söyletmeye dilimizi... ...hastayken halımızı soranlara selam olsun. Tenim ortaya açıla... ...yakasız gömlek biçili ...bizi bir arı veçhile... ...yoyanlara selam olsun. Azrail alır canımız... ...kurur damarda kanımız... Yayacağız kefenimiz. Saranlara selam olsun. Gider olduk dostumuza. Eremedik kastımıza. Namaz için üstümüze. Duranlara selam olsun. Sözdür söylenir araya. Kimse doymaz bu yaraya. ...itip bizi Makbereye koyanlara selam olsun. Bunda hep gelenler gider. Herkes gelmez yola gider. Bizim halimizden haber. Soranlara selam olsun. Aşık oldur, hakkı seve. Hak derdine kıla deva. Bizim için hayır dua. Kılanlara selam olsun. Miskin Yunus. Söyler sözü. Kan yaş ile doldu gözü. Bilmeyen ne bilsin bize. Bilenlere selam olsun.